Çok uzun zamandır aynı şeyi savunuyorum. Evet, yükselişte ben de mutluyum. Kasam büyüyor. Kar ediyorum. Özellikle elimdeki Bitcoin'den çok iyi paralar kazanıyorum. Dönüp baktığımda her şey bu kadar iyiyken neden Ağustos ayı düşüşü bekliyorum? Önümde bir sürü çünkü neden var. Borsalardan çıkan Bitcoin adetinde artış geldi. Yaklaşık bir haftadır o tarafta borsalara giren para artmaya başladı mesela. Fiyat yukarı doğru giderken, hareketler yukarıya doğru ilerlerken ben giriyorum bakıyorum zincir üzeri verilere CryptoQuant'ta borsalara giren Bitcoin miktarı artıyor. Yani birileri satıyor, birileri alıyor ama diğer taraftan birileri satıyor. Zincir üzeri verilere bakıyorum, yeni adres sayılarına bakıyorum. Ufaktan bir kımıldanma vardı. Bu çok önemli bir şey. Altcoin rallisi için gerçekten çok önemli bir zincir üzeri veridir. Yeni adreslerin geliyor olması. Tam böyle ümitleneceğim. Bugün düzeltme başlıyor. Ağustos'un ilk haftası gelecek kötü haberlerle birlikte ya da gelebilecek kötü haberler ya da bu kötü haberler gelecek diye büyük babaların parasını dışarı çıkarıp dinlenmeye çekilmesiyle başlayacak düşüş yeni gelen adreslerin artmamasına neden olacak. Bir kere de boğanın önüne geçilmiş olacak bu hamleyle birlikte. Bunlar benim beklentilerim. Ben ekrana çıkıp konuşan, fikrini paylaşan ve buna göre yatırımını şekillendirmeye çalışan bir insanım. Ne kadar tahminim doğru tutar, ne olur ne olmaz bilemem. Ama bir aydır kendimi yırtıyorum. Ağustos ayı ben yükseliş beklemiyorum. Tam tersi düşüş gelebilir diye. Hani bunun arkasında da bir sürü neden var.